Söyleyemezsen azaltacağım. Şey diyeceksin. Ee, o pick up, bu pick up, şu pick up.
Ne kap?
Bak yavaş söylüyorum. O pick up, bu pick up, şu pick up.
O pipak, bu pipak, şu pipak. <laughs>
Pick değil lan. Pick up diyeceksin. Pick up. Hani pick up oluyor ya.
O pipak, şu pipak. Ne? Kim pak?
Pick up, pick up.
Pick up diyeceksin.
O pipak. O pipak. <laughs>
Kadar gelecek oğlum.
O pick up.
Hadi beş defa söylesen hadi.
O pick up, bu pipak.
Şu pipak.
Şu pipak. O pipak, bu pipak, şu pipak.
Pipak değil. Pick up. Pick up.
Pick up.
Pick up.
O pick up, bu pick up, şu pick up. O pipak, şu pick up, bu pipak.
Bir. Pipap değil ya. Pick up ya.
<laughs> Ya söyleyemiyorum. O pick up.
Tamam, bir tane doğru söyle, hızlı bir şekilde sayacağım hadi.
O kipak.
Pick up diyorsun.
<laughs>
Pick up.
Doğrusunu unuttum. <laughs>